Şimdi Oktay arkadaşımıza meydan okudum. Aynı zamanda Hidayet Türkoğlu'na da meydan okumuştum.
Hamza.
Göremedim abi. Çok çok mesaj geliyor.
Hamza Ç B N yirmi üç Hidayet Başkan'a meydan okuyorum. Arkadaşlar bu korona bitsin. Seve seve bir parkta buluşup maç yapmaya hazırız yani.
Önce Oktay'dan başlayalım dedim.
<laughs> Ben dedim benim benim şeyimi al diye, öcümü al diye.
Hadi başarılar.
Şimdi bakalım bana meydan okudu. Dedi ki e, seni çok üzerim dedi. Ben de dedim üz. Galiba üzüleceğim gibi. Adamın bir doksan boyu var.
Ay maşallah. Yani
Hamza'yı yenmeye çalışacağım. Bir de e, dün müydü Ham şeye e, Hidayet Türkoğlu'na değil mi? Hidayet Türkoğlu'na meydan okuyun. Ben de dedim ki Hamza dedim ilk önce gel bir seni yeneyim. Görsün Hidayet Türkoğlu'na mesaj atalım dedim. Şimdi maça başlayacağız. Cezalı mı olsun bro?
Yani fark etmiyor benim.
<laughs> Yeneceği için. O zaman şöyle yapalım. Sen yenersen ben kola içeyim. Ben <laughs> yenersem kafana kafayı yumurta.
<laughs> Tamam kabul.
Olur mu?
Tamam olur kabul.
Tamam. Şimdi peki ne zamandır sen basket oynuyorsun?
Ben dokuzuncu sınıftan beri oynuyorum.
Oynuyorsun değil mi sen? Vallahi oynuyorsun değil mi?
Vallahi oynuyorum.
<laughs> Ben oynamıyorum.
Ama bir kulüpte oynamadım yani iki sene falan kadar oynadım herhalde.
Bu şey için değil mi? Ee, kulüpte oynamadım derken kulüp bana göre bir kulüp yoktu.
Hayır.
Ne?
Kulüp beni oynatmıyordu.
<laughs> Beni, seni oynatmıyor abi.
<laughs> Vallahi.
Bok yedik. Şimdi oynatmayan bütün kulübün öcünü benden alacak Hamza. O zaman şimdi çekmeye başlayalım. Zaten yenileceğim belli. Ama bakalım ne olur ne olmaz. Pe pes etmeyeceğiz.
Şutları.
Isınma şutlarına başlayacağız şimdi. İnşallah telefona gelmez. <laughs>
Gelmez herhalde.
Bakalım arkadaşlar inşallah yenilmeyiz diye. Yenilirsek de bari onurumuzla yeniliriz.
Şutta bir ilk bir ısınalım.
Dur biraz sen kendin de anlat. Gel. Kimsin? Ben Hamza Çoban.
Kimi?
Hidayet Türkoğlu'na.
Ben Hamza Çoban. Oktay'ın best friend'i değilim ama arkadaşım <laughs> yakınım.
Yakın, <laughs> yakın. Besmiren de yakın.
Evet. Ne diyelim başka?
Ama bir şey diyeceğim. Ben şu an Hamza sağ olsun çok yıpratmayacağım seni dedi. <laughs> Sağ olsun.
<laughs> Pot altına çok girmeyeceğim.
Pot altına çok girmeyecek arkadaşlar çünkü boyu cidden uzun. bir seksen yedi adama karşı oynayacağım.
Arkada durunca şey oldu.
Aynen daha uzun. <laughs> daha daha uzun. Şimdi bakalım oynayacağız. O zaman cezayı ona göre veririz. Yani sağ ol.
Aynen.
<laughs> Çok yeme, çok yeme.
<laughs>
Şimdi o zaman ne yapacağız? İlk maç yapalım abi. Ondan sonra
Şut yarışmasına dönelim.
şut yarışması.
Aynen.
Olur tamam. Ona göre bakarız.
En kötü mesela şutu sen yendin, maçı ben yendim.
Tamam.
En son bir bitiriş, final.
Tamam. Taş kağıt makas.
Bacak bacak al. Video kapatıp başka bir şey mi çeksek? Kaç kaç kanka? dört.
dört iki.
dört. Arkadaşlar şu an dört iki. İnşallah video bilmiyorum doğru. dört iki ben öndeyim. Haberin olsun. Hep bana gelirken öyle. Videonun sonunda şey yapalım. Dezenfektan. Maskeni takacağım.
Good things will happen, not just with him scoring, but then also it open up. Hello.
altı dört.
Letting them play. It's a physical game. Oh, me, oh my! A monster jam by...
Hayır.
Ya aga o kadar.
Skorları zaten keseceğiz. Şuraya şeye de koyarız kanka. Alta da koyarız. Kaç? yedi dört zaten.
Good in scoring, but then also it opened up. Hello.
Yumurta!
Oh, what a play by Blake.
Bak atamadım ama. Sende zaten.
Kanka girmedi o. sekiz dört değil mi? Hidayet abi. Oktay ben.
Bitmedi.
Benimle oyna, Hamza'yla değil.
Maç bitmedi hadi.
Bitince maç bitti, tamam.
With a steal, with two. Wade puts it up for the win. Yeah!
Yani top nasıl elime geldi? dokuz yedi yeniyor.
Kanka yakaladım direkt havada.
Nasıl geçti ya adam? Hoppa! dokuz dokuz. Atarsam bitiyor değil mi?
Lütfen düşüncelerinizi alalım Hamza Bey. İlk, ilk roundu yendik.
Menemen olduk amına koyayım.
Ne oldu?
Kafaya yumurta yiyeceğiz. Menemen olduk. Omlet olduk.
Ama bir tane daha var. Yani şimdi şut yapacağız.
Aga kaç tane şut kaçırdım. <laughs> Bunu atabilir miyim sence?
<laughs> Hamza yirmi şutta. Hayır ama son şeyde attı. Son bir tane attı.
Son bir tane at.
Ne düşünüyorsun lütfen? Şimdi Hamza normalde basketbol oynayan bir arkadaş ve iyi oynuyor normalde.
Bırakıyorum.
Çok potaya <laughs> bırakıyor.
<laughs> Voleybola.
Çok potaya <laughs> çok potaya da girmedi bilerek. Ne düşünüyorsun cidden? Merak ediyorum. Ben normalde çok oynamıyorum.
Kanka harbiden iyi sayılar attın ya.
Vallahi.
Uzaktan iyi attın. Cidden.
Teşekkür ederim.
Ben zaten kötü şut atıyorum.
Videoyu keseceğim, para verdiğimi söyle söylemeyelim sana. Hani iyi iyi arkadaşına iyi demek için. İlk roundu ben bence arkadaşlar biraz objektif olmak gerekiyor. Ee, Hamza çok pota altına girmedi. Boy avantajını kullanmadı. Ben de bazı iyi sayılar attım. Ama bazıları da bence bana göre şans ve çok üstelemedi Hamza. Şimdi bakalım. İkinci round oynayacağız. Şut. O nasıl olacak onu görelim. Vallahi çok merak ediyorum.
Bakalım.
Bakalım inşallah onda da yenilmeyiz. O zaman şöyle yapalım mı? Sen onu yenersen ben yenemeyeceğimden yani şimdi sen onu da yenersin.
Evet.
Hani ben normalde bunu yenemeyeceğimi düşünüyordum.
Ay. Tam tersi olacak galiba.
Eğer sen de onu yenersen taş kağıt makas yapalım. beş tur olsun. beş tur.
Tamam.
<laughs> Siktir, yine yenileceğim gibi bir his geldi.
<laughs> Var ya.
Çok yoruldum ama.
Taş kağıt makası da var ya, bir gram şansım yok.
<laughs> Demin yendin ama ilk oyunda.
Yemin ediyorum. Ne yapayım ya? Bakalım.
Evde çalıştım ben. Evde taş kağıt makas çalıştım. O zaman hadi. Hadi gel bir tane tur bit öylesine.
Evet.
Hadi ben yendim. Hadi yumurta.
Nuzi olarak doğmuşum amına.
<laughs> Hamza bir de abi hayır, bir de Hidayet Türkoğlu'na meydan okudun ya, ona çok gülüyorum.
O zaman bir çember çekimi.
Korona <laughs> abi.
Özgür abi. <laughs> Gö Gök Sabiha Gökçen'e bekliyorum abi.
<laughs>
Ağzımla airbus çekeceğim.
Şimdi buradan Hidayet Türkoğlu'na bir şey, Hidayet Türk abimize bir şey demek istiyor musun? Türkoğlu abimize.
Hidayet abi vazgeçtim.
<laughs> Abi bak Oktay'la oyna abi.
<laughs> Allah abi Oktay'ı. <laughs> Tepe tepe.
<laughs> Kullan.
Dezenfektan.
Dezenfekte. Arkadaşlar bu videomuzun <laughs> bu videomuzun diğer e, bir açıklaması da ikinci video <laughs> mutlu oluruz.
İkinci videoyu izlerseniz <laughs> Hayır, ikinci videoyu izlerseniz ölmemişiz demektir. Korona, korona bizi almamış demektir.
Ölmemişiz demektir. Ve ve almadı demektir ve özür dileriz, maskemizi takmadık, nefes alamıyorduk ama şimdi e, korona basketimize devam ediyoruz. Şimdi dezenfektemiz olduk. Hamza sağ olsun.
Yalnız harbiden güzel çekiyor.
İkinci parta başlıyoruz. Güzel mi?
Aynen.
Şimdi part iki yapıyoruz. Şimdi şut çalışması, şut atışması çalışmasını. Hamza'nın çalışması gerekiyor. <laughs> Arkadaşlar şaka beni.
Şimdi şansımı hepsini atarım abi.
<laughs> İkinci part. Şimdi başlayalım. Bunu ben ye. O zaman bir cezayı sonra yapalım. Şimdi yumurta olmasın, korona var. Biz şu an dezenfekte ediyoruz ellerimizi yani.
Aynen.
Ne olsun? Yumurta başka bir şey yapalım. Ceza başka bir şey olsun. <laughs> Ne olsun?
Düşünüyorum.
Siz bu videoyu izlerseniz eğer on kişi izlerse onlar izleyenler karar versin.
Kanka böyle durayım ben potanın orada top at. <laughs> Yenileceğimi de kabullendim hemen ama. <laughs>
Hayır şöyle yapalım Hamza, sen tamam mısın? Mesela izleyenler olursa bu videoyu beş kişi izlerse zaten on kişi izliyor.
Beşi bizi
beşi biz zaten. Cezayı onlar belirlesin. Öbür videoda da onu yapalım.
Aynen. Yorum aynen direkt.
Tamam. O zaman
Var ya.
arkadaşlar on ikiden sonra yasak olduğu için beşte bitirme kararı aldım. Girdi.
dört dört bir dört bir.
Videoyu kapat. Girdi. Bir sıfır. Böyle açalım.
dokuz saat montaj yok. dokuz dört.
Ya buradan yenersem bir daha seninle oynamam.
Yes, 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 yes.
Arkadaşlar bilerek yenildim. <laughs> Taş kağıt makas gel.
Güzel.
Diğer videoda artık beş kişiden ikisi ya da biri kim nasıl hani güzel bir teklif sunarsa onu yaparız cezayı. Öbür videoda o oldu. Olur mu?
Tamam.
Hamza ile anlaştık. beş olan kazanır.
Tamam.
M V P. Yüzüme bak, yüzüme <laughs> bak. Hadi. bir sıfır.
Bir.
iki sıfır. üç sıfır. dört sıfır. beş. altı.
Amına koyayım her şeyde yeniliyorum ya. Bari şu güzel hareketle bitireyim amına koyayım.
Yap bir tane.
Biraz. <laughs> Kanka yenildim yani, yapacak bir şey yok.
Ama güzeldi.
Yorumlarda insaflı arkadaşları bekliyorum. <laughs> Yazarsınız artık.
Arkadaşlar ee, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere diliyoruz. Normalde yumurta cezası yapacaktık. Dedik şimdi hem hava biraz esiyor hem kötü kokmayalım dedik. Çünkü kızlarla buluşacağız. Şaka yapıyorum tabii ki. Diye atıyorum şu an. <laughs> Şu an güzel bir video oldu. Hamza teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Diğer videolarda görüşürüz. Hamza teşekkür ederim. Bu videoda parayı, parayı sonra vereceğim parayı.
İban, İban
İ B A N'ı gönder.
Hamza.
Göremedim abi. Çok çok mesaj geliyor.
Hamza C B N yirmi üç Hidayet Başkan'a meydan okuyorum. Arkadaşlar bu korona bitsin. Seve seve bir parkta buluşup maç yapmaya hazırız yani.